Arkadaşlar merhaba. 2019 Ocak ayı Boğa burcuna geldi sıra. Şöyle bir küçük açılım yapayım dedim. Bakalım 10 gün içerisinde neler değişmiş. Bazı talepler de oldu takipçilerimden. Onları da merakta bırakmayayım dedim. Dilimin döndüğünce açıklama yapacağım yine. Şu an Boğa burcunun hayatında bakalım neler değişmiş. Boğa burcu bir korkusuyla yüzleşmiş. Boğa burcunun korktuğu bir şey varmış. O Boğa burcu onunla yüzleşmiş. Şu sıra gündemi o Boğa burcunun. Bu korktuğu şey olabilir, yani bir kaybetme korkusu olabileceği gibi bir zarar görme korkusu olabilir. Bir şey yani Boğa burcu herhangi bir korkusuyla yüzleşmiş. Bu garanti. Şimdi yakın geçmişe gidiyorum. Yakın geçmişte neler olmuş bakalım. Bir bolluk bereket. Bu bolluk bereket maddi olabileceği gibi manevi de olabilir. Ona biraz sonra bakacağım. Böyle bir şey yaşamış ya da böyle bir şey yaşamayı istemiş. Fakat kendi bakış açısından dolayı, Boğa burcunun kendi bakış açısından dolayı, hani Boğa burcu inatçıdır ya, kırılmayın bana lütfen ama öyledir. Kendi bakış açısını değiştirmediği için, yeniliğe açık olmadığı için, eski gelenek, görenek, yani şurada anlatan kartın karakteridir bu, Boğa burcuna istinaden demiyorum. Geçmişte yaşadığını söylüyorum. Kesinlikle yeniye kapalı olduğu için, yeni fikirleri kabul etmediği için, şiddetle reddettiği için ben ne dediysem odur, ben buyum. Yani ben buyum olayı olmuş. Yani şu bolluğa berekete, bu bolluğu berekete düşünürken ya da onu yaşarken birdenbire Boğa burcunun yok hayır yani ben fikrimi değiştirmem budur dediği için, bakış açısını değiştirmediği için çok fazla bir özlem girmiş. Araya çok çok fazla bir özlem girmiş. Şimdilerde ise Boğa burcu sabırla beklemekte. Tabii arkadaşlar bu hepinize uymayacak. Tekrar söylüyorum. İlla ki uyanlar olacaktır, uymayanlar olacaktır. Siz size uyan kısımlarını alın. Şu an Boğa burcu beklemekte, sabırla beklemekte. Hayatının alt üst olmuş gibi hissediyordu olabilir. Ama bir taraftan da hiçbir şey yapmıyor. Ama hiçbir şey yapmıyor yani. Boğa burcu hiçbir şey yapmıyor. Yani resmen diyor ki ben böyle iyiyim, bana elleşmeyin. <laughs> Ama böyle yani olmaz işte, bolluğu bereketi kavuşmak varken sırf kendi yok ben o şekilde davranmam, onu yapmam, bunu yapmam, ben yeni fikirlere kapalıyım, yeni davranışlarıma kapalıyım, ben neysem oyum derseniz araya tabii ki çok büyük özlem girer ve böyle beklemek zorunda kalırsınız ve hayatınız alt üst olmuş gibi hissedersiniz. Ama işte öyle bana elleşmeyin ben böyle iyiyim demeyin. Yani çünkü zaten bu Major Arcana ile anlatmış. Farklı bir sayfa açılacak şu günlerde önünüzde. Farklı bir yaşam şekli gelebilir. Farklı bir bakış açısı gelebilir. Bir şekilde yani hayatınızda bayağı bariz bir değişim olacak. Allah'ın izniyle. Tabii ki Allah bilir, ben kartları okuyorum ve bir karar verme gereği duyacaksınız. Belki de şu an bunları yaşıyorsunuz. Bir karar verme gereği duyacaksınız. Ve uzun zamandır da yürümeyen bir şey var. Uzun zamandır durduğu yerde duran, hareket etmeyen bir şey var. Yani o hareket etmeyen şey artık can sıkıcı tabii ki. Boğa burcunun canını oldukça sıkıyor. Ve ama uyarmak zorundayım. Yani bu bilinç, yani kafa yapınızı, bakış açınızı değiştirmezseniz bu özlem uzar. Daha çok beklersiniz. Daha çok böyle asılan adam gibi askıda kalır. Yani bu karar vermeyi de reddederseniz yani bu süreç uzar, böyle uzar ve siz önümüzdeki günlerde bunu çok hızlı bir şekilde bu olayı çok hızlı bir şekilde isteyeceksiniz. Yani olsun, çabuk olsun, çabuk olsun diye isteyeceksiniz. Ha şöyle de olabilir. Ben bunu aşk olarak anlatırsam şöyle de olabilir. Yani bolluklu, bereketli, doyumlu bir aşk yaşamak isterken bazı engeller koyduğunuz için, kafa yapınızdan dolayı bazı engeller koyduğunuz için araya aşırı bir özlem girmiş olabilir. Şu anda da hiçbir şey yapmadan yani aşkınızın başında sabırla beklediğiniz görünüyor. Hani dediğim gibi ben böyle iyiyim işte, yok ama öyle değil işte, öyle değil o. Yani bu süreçten sonra zaten karşınıza ne çıkacağı belli değil. Yani bu süreç size karşınıza ne çıkacağını söylemez. Şu an durduğunuz yerde durduğunuzu, hatta her şeyinizin durduğunu söyler ve yani aşıksınız da karar bu ayrıca başka destelerde karar kartıdır, aşıklardır ya da karardır. Bir karar vermeniz gerekiyor yani böyle durmayın, bir karar vermeniz gerekiyor. Bu kararı bakış açınızı değiştirerek vermelisiniz. Yani ilişkiyi bitirmek mi, başlamak mı olarak, devam etmek olarak değil yani çünkü size takılmış, yani sizin bakış açınıza takılmış her şey. Yani sizin her şey sizin yenileri reddetme olayınızdan dolayı kaynaklanmış. Yani belki de her şey çok güzel olacaktı. Siz kendi huylarınıza, kendi düşüncelerinize saplanıp kalmasaydınız çok daha güzel şu bolluğu, bereketi yaşayacaktınız. Bu bekleme sürecine de girmeyecektiniz. Ama bu kararı vermediğiniz için önümüzdeki zamanlarda tekrar o yürümeyen şey yürümeyecek. Yani olduğu yerde duracak ve beklemek zorunda kalacaksınız. Bunu da tutkuyla isteyeceksiniz. Ha, burada da şöyle uyarır. Yani çiftler, yani bunu ben maddi olarak çıkmadı tamamen Boğa burcu demek 10 gün içerisinde hala duygusal takılıyor. Şöyle de bir uyarı verir yani burada çiftler ne kadar kavga ederse etsin, ne kadar kavganın ateşi yüksek olursa olsun, iş başa düştüğü zaman silah arkadaşı olurlar. Bakın Anlatabiliyor muyum? Yani bu zaten sizin gelenekçi yapınızdan da, hani eskiye bağlı olmanızdan da kaynaklı. Bu sizin sadık olduğunuzu da gösteriyor. Yani yeniye kapalısınız. Tamam, bu yeniye kapalı olmanız bir yerde iyi. Yani eski ilişkinizi sürdürmek de çok iyi tabii ki. Yani havai olmamak gerekir tabii ki. Rumi'nin dediği gibi imparatorun başındaki taç gibi ol. Padişahın başındaki taç gibi ol der. Yani insan sabit kalmalı tabii ki. Ama bunu tutkuyla istiyorsanız da yani ve yeni bir yola koyulmak istiyorsunuz, yeni bir sayfa açmak istiyorsunuz bu yaşadığınız sıkıntıda. Yeni bir sayfa açmak istiyorsunuz. Evet, çok güzel. Ama bunun için de birazcık da fikirlerinizi değiştirmeniz lazım. Zaten bu olayın sonu bir aileye dayanıyor. Yani partnerlerden bir aile, yani dişil ya da erili bilemeyeceğim ama bir aileye dayanıyor da yani aileyle alakalı ne olabilir? Onu ben şu bir kart daha seçmek zorunda kaldım. Oh. Ya aileyle alakalı bir haksızlık olayı bekliyor sizi. Yani üzülerek söylüyorum. Bu ilişkinin işte sizin bakış açınızı değiştirmemeniz yüzünden, bu belki bir evlenmek de olabilir. Bakın bu evlenmek kartıdır da ayrıca evliliği de anlatır. Dini bir karttır bu. Sizin belki siz evlenmek istemediniz, evlenmeden yaşayalım demiş olabilirsiniz. Ya da işte ben buyum yani işine gelirse dediniz falan, o araya giren özlem sürecinden sonra, o bekleme sürecinden sonra ve bu hiç yürümeyen olaydan sonra yani yeni, tamam ya tekrar başlamak istiyorsunuz. Kendi aşkınızla devam etmek istiyorsunuz. Yani bu başka bir aşk yok burada. Kendi aşkınızla devam etmek istiyorsunuz ama fakat olay aileye dayanıyor. Aileden dolayı bir haksızlık. Bir haksızlık ve bu aileden dolayı olan haksızlık sizin bakış açınızdan, yani belki o kadar zor değil. Belki bu ilişkiyi yaşamak, şu bolluğu bereketi yaşamak ilişkide o kadar zor değil. Belki bunun siz böyle zannediyorsunuz. Yani aileye takıldı, işte aile onay vermez, aile engel olur şeklinde bir şey var burada. Ama yok, işte bu sizin bakış açınızdan kaynaklı. Yani başka bir pencereden bakmanız lazım. Yani eğer öyle olmuyorsa başka bir şekilde oluyordur bu. Yani emin olun, eğer öyle olmuyorsa hani bu 6 ile 9'a benzer. Sizin tarafınızdan 6 görünen benim tarafımdan 9 görünür gibi. Yani burada kesinlikle bakış açınızı değiştirmeniz, şu özlemden kurtulmanız, artık durgun hareketinizin artık hareket etmesi lazım. Ama önce bunun için bir karar vermeniz lazım. Yani bu evlenme kararı olabilir, işte birlikte yaşama kararı olabilir, aileye duyurulma kararı olabilir. Bakın Aileye duyurma kararı olabilir. Haksızlıkla karşılaşacağınızı düşünüyorsunuz ama karşılaşmayabilirsiniz. Yani kartlar burada size sonucu göstermez, geleceği göstermez. Ne yaparsanız o olur ya da ne yapmazsanız ne olmaz onu gösterir. Ben de bunları anlatmaya çalışıyorum. Yani aileden haksızlık göreceğinizi sanıyorsanız öyle bir şey olmayabilir. Siz bu bakış açınızı değiştirip bu çok tutkuyla istediğiniz aşkınızın kararını verip artık bunu aileye duyurmalısınız. Haksızlık göreceğinizi bilseniz de duyurmalısınız. Bakın, haksızlık göreceğinizi bilseniz de duyurmalısınız. Çünkü sevginin önünde kimse duramaz. Aşkın önünde kimse duramaz. Hiç kimse. Anlatabiliyor muyum? Aşkın önünde hiç kimse, hiçbir kuvvet, eğer aşkınız kuvvetliyse, eğer ilişkiniz kuvvetliyse bunun önünde hiç kimse duramaz. Yeter ki siz şu mantıktan vazgeçip şu kararı verin. Artık şu yavaşlamayı artık hızlandırın. Koyulun yola. Yani inanın aşkın önünde hiç kimse duramaz. Aşk çok kuvvetli bir bağdır eğer gerçekse. Evet, bu kadar. Hoşça kalın.